Günaydın, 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 günaydın. Yeminle şu bize olan sevginiz, şu bize olan muhabbetiniz göz yaşartıcı ya. Bak Dilber hocam 10-10 ağlıyor şu an ya.
Ay ondan değil ayol.
Neden ağlıyorsun hocam?
Aa, çimdik attılar bana Kadir.
Kim attı ya?
Aa, bu kapıdaki kadın attı vallahi.
Ya bu kadın hayranlarında bu çimdirme huyu var maalesef Dilber hocam, kusura bakmayın ya.
Kalçam morardı ayol. Şuraya baksana Kadir.
Tamam tamam hocam, indirme tumanı. Tamam, Allah Allah, tamam inan. Bunlar hep şöhretin bedeli sayın hocam.
Ay
Şöhretin bedeli.
kadın hayranlar vallahi deli ayol. Yani erkek hayran öyle değil bak Kadir, çimdirmez. En fazla böyle boynundan tutar, çeker foto için de.
He, bir de öylesi var değil mi Dilber hocam? Tak boynuna kolu doluyor. Seni çekip telefonun ekranına kendisiyle sığdırmaya çalışıyor.
Evet evet.
Bak pek çok selfie'de ben yarım kafa çıkıyorum biliyor musun bu yüzden?
Ay Kadir vallahi bu fotoğraf işine de bir son verseler artık. Cahiller bunlar.
Evet arkadaşlar, beraber fotoğraf çektirelim okey, ama bir iki ricamız var yani, foto çektirmeden önce telefonun bir şarjı var mı yok mu diye bir bakalım. Hafızada yer var mı yok mu bir bak. Tam çekince şarj bitiyor ya da hafızada yer yok diyor. Ya da böyle poz veriyorsun, aa videoya geçmiş. Hadi fotoğrafa geçmek için. Ya bunlar olmasın abi.
Aa cahil cahil işler ayol. Baksana benim suratımı çekip de ne yapacaksın? Gelmişim 80 yaşına. Alan almış, satan satmış yani.
Ama ben bunları seviyorum be Dilber hocam.
Nesini seviyorsun Kadir, deli misin sen?
Ya sevilmek güzel bir şey ya Dilber hocam. Tamam bazen abartan oluyor, bunaltan oluyor ama sonuçta insanlar seni sevdiği için yapıyor bunu. Fena mı? Ne güzel bir şey ya.
Yok değil ama çok yıpratıyorlar insanı Kadir. Ben yıpranıyorum şahsen.
Halbuki yapılı da adamsın hocam. Sen kolay yıpranmazsın.
Orası öyle tabii, kale gibi adamım yani. Baksana geniş omuz, ince bel, dar da kalça.
Doberman gibisin hocam.
Aa yıpratarak ısırırım. <laughs> Ay sokma beni havaya, şuursuz adam seni.
Yo yo ısırma. Sosyal medyalarımızı versek mi? Çağatay bir sosyal medyalarımızı verelim.
Hayır anlamıyorum. Nedir yani illa da bu ilkellere mesaj atmak istiyorsunuz? Çünkü siz de ilkelsiniz. İlk insanların ilkisiniz. Ay tiksiniyorum sizden. Alın size Tam Gaz sosyal medya hesapları.
Instagram @tamgazshow,
TikTok @tamgazshow,
Twitter @tamgazshow,
Instagram @showradio,
tamgazshow@gmail.com. Bize mail atın.
Bize yazın vatandaş. Bize mention atanın her duası kabul olsun.
Amin.
Allah her iki dünyada yüzünüze baksın.
Amin.
Allah sevdiğinizden ayrı düşürmesin.
Amin.
Korktuğundan emin, umduğuna nail etsin.
Amin.
Ya Rabbi bize tweet atan kullarının kedi gibi hep dört ayak üzerine düşür.
Ay amin inşallah.
Bekarlar Ceylo gibi, Brad Pitt gibi sevgililer bulsunlar.
Amin.
Evlilerin muhabbeti artsın.
Amin.
Çocuk isteyenler 300-400 çocuk sahibi olsunlar inşallah.
Amin.
Evladının LGS'de, LYS'de güzel bir yere gelmesini nasip eylesin Rabbim.
Amin ecmain.
Artık bu güzel duadan sonra başlamak lazım hocam. Efendim işiniz gücünüz rast gelsin, tabancanızdan ses gelsin. Hayırlı işler diliyoruz, hocamla başlıyoruz.
Ay Kadir bir şey soracağım. Biz ne zaman eve gideceğiz?
Ya dur be hocam, daha yeni başladık ya.